Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte surnet fatura ödeme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Videomuza da başlayalım. Biliyorsunuz Surnet'in satış ve ödeme merkezleri üzerinden faturanızı ödeyebilirsiniz. Burada adreslerine erişebiliyorsunuz. Resmi internet sitesine tüm bilgileri yer almakta. Buralardan erişebilirsiniz. Onun dışında Surnet'in online işlem merkezine giriş yaparak da yine faturanızı ödeyebilirsiniz. Surnet gerçekten güzel bir site tasarlamış. Bu site sayesinde hiç kafa karışıklığı olmadan faturanızı ödeyebiliyorsunuz. Online işlem merkezine abone numarası ve şifreyle giriş yapabilirsiniz. Abone numaranızı öğrenmek için tıklayın diyor. TC kimlik no, CSM no. Bunlarla birlikte abone numaranızı ve şifrenizi öğrenebilirsiniz. Bu şekilde siz de Surnet'in online işlem merkezine girdikten sonra banka kartı, kredi kartı gibi seçeneklerle faturanızı ödeyebilir, yatırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.